Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel yapan imzasını taşıyan bölümleri ilgili yayın hayatına şeyimizde devam eden sevilen dizimiz. Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım kredilerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk Haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımda her zaman yeni işler bulunmaktadır. Beğenirsiniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz değerli izleyiciler şüleşür arkadaşlar hoşçakalın bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.